Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben Eşref.
Abi. Ben Kamer. Abi korkuyorum.
Evet.
Hadi gelin gelin. Burada bir tane var. Bir tane var.
E'ye bastım, E'ye bastım. Hadi.
Abi ben korkuyorum.
Abi ben korkuyorum.
Oyunun ismi neydi? Oyunun ismi neydi?
Slendytubbies.
Slendytubbies.
Slendytubbies oynuyoruz bugün. Bu ne?
Aa.
O aldım.
Ben almıştım
Oy.
Abi ben korkuyorum.
zaten. Hadi hadi. Buradan ayrılalım oğlum. Arkamızdan saldıracak karı gibi bağıracak.
Anam!
Aa.
<laughs> Evet şu anda.
Abi çıktı.
Biliyorum. Aa orada. Anam kim?
Aa. Öldüm.
Kim öldü?
Kim öldü?
Ben
Ben ölmedim.
Ben yaşıyorum.
öldüm.
Arkamda yaşıyor.
Ha gördüm gördüm seni. Arkandan geliyor. Hiç durma.
<laughs> Neredesin sen?
Aa, yanındayım ben. Hiç durma sen.
Abi Emre diyor link atın.
Abi bu ne, arkadan geliyor ya.
Ya. <laughs> Adam direkt öldü.
<laughs> Adamı daha yediler.
<laughs> İki saldırıda.
Abi Emre'ye de baksanız arada.
Tamam sen at aga linki, sen şu an öldün ya.
Abi şuralarda şuralarda.
Ama bende link yok ki la.
Mouse gözüküyor ya. Ha G'ye basınca gidiyor mouse. Oo. Ben de alırım. Oo abi neredesin?
Abi yanındayım.
Oh, arkadan mı geliyor?
Gel. Gel gel arkaya da arada sırada bak.
Arka benim işim. Aa bak. Dikkatli ol. Slenderman ikizi gibi bir oyun. Ama o kadar da korkunç değil çünkü çok komik hani tiplere bakarsanız hani gülersiniz.
Hı hı. Abi şuralarda bir ceset gibi bir şey vardı.
Zaten belli o gördüğünüz... Oh.
<laughs>
Ananı sikeyim, kalktı. <laughs> Ayağa kalktı orospu.
Ay kalktı oğlum. Anca mı görüyorsun?
Evet abi şey.
Ben tekrar girebiliyor muyum?
Hayır.
Hayır.
Sen çapulcu gibi izleyeceksin bizi.
Abi.
İzleyemiyorsun ki bunda. Direkt çıkıyor.
O ses ne la? Emre mi geldi? Anam! Aga bizi görüyor şu anda, biliyorsun değil mi? E zaten ağaçların arkasından belli oluyor geldikleri veya şey olduklarını hani
Evet.
Abi link atacak mısınız?
Abi anlamıyorsun herhalde. Link atılmıyor hani şey. Link atılıyor.
Abi onu direkt Slendytubbies V2 Beta indir diyeceksin. Yakınlarımıza. O indireceksin.
Yaz aşağı.
Aga silendi. Abi şu an oynuyoruz ki biz hani video çekiyorum hem.
Hı.
Ha. Adam nasıl şimdi dursun hani siker onu. Yaratıklar. Ben sana tek kalmak istemiyorum. Abi ağaca... <laughs> Abi ne kadar çok zıplıyoruz. Dikkatli ol aga.
Hadi. Arkana bakmayı unutma.
Bakamıyorum korkudan.
Sen neredesin?
Abi ben korkuyorum.
Ha. Bak. Bak bana bak bana.
O ne lan, ne yapıyorsun?
C'ye bas.
Dik.
Oğlum bir tane, iki tane anca bulduk lan. Üçüncüsü nerede?
Sen 5 tane bulmuştun bir kere değil mi? <gasps>
Abi ben 8-9 tane bulmuştum.
Ama bitiremedin oyunu.
<laughs> Evet. Sıkıntıdan üstüne atladım.
Abi.
Ama sabah oynuyordum. Çaktırma.
<laughs> Sabahleyin tabii çok kolay. Bunun 3 çeşit bir türü var.
Gece oynamaya yemiyor.
Bir gece var, şu an biz gece oynuyoruz. Bir de orta güneş böyle hani yani ya, gitti geldi olayı, yani sabah akşam olayı.
Bir de sabah.
Bir de sadece sabah var.
Yok yok, sabah akşam değil.
Yani akşam gün batımı diyelim tam olarak.
Gün bak.
Abi koşarak gidelim, yorulmuyoruz ya. Abi o değil de bıraktı
Abi
Abi.
lan sanki bu bizi.
bırakmıyorlar, arkamızdan geliyorlar hep.
He.
Hayatta bırakmıyorlar.
Abi işte.
Abi ben dalıyorum.
Dal.
Abi ben de dalıyorum.
Vazgeçtim. Vazgeçtim. Abi geriden ya, manyaklaşma geriden. Hani ben Slenderman oynarken bile sıçmış insanım.
O zaman oynama abi. Çok basit.
Abi tam da... Abi üçüncüyü de bulduk. Anam önüme çıktı.
Allah.
Abi.
Ah.
Abi ağaç da düştü.
Ah.
Korkuyorum ben.
Ağacı düşürüyordu ki bir kere.
Abi ağaç düşürmüyor.
Abi saati de söylesek. Saati de söylesek.
Ne saati? Ne saati la?
Saat 12.
Abi C'ye basınca fenerimi görüyorum.
Neye basınca?
C'ye basılı tutunca.
Evet. Çok şirin. Aha baksana bana.
<laughs>
Abi dikkatli ol ya. Vallahi çok korkunç.
Vallahi.
Mouse 2 ile bir şey kapatıp açabiliyoruz.
Allah.
Wake ver.
Yoldan gidiyorum ben hep. Arkamızdan onlar ağaçların üstünden çıkabiliyor ya. En üzücü şey o.
Nasıl yani ağaçtı?
Çıkamıyor. Ağaçların üstüne tırmanabiliyor. Her yere tırmanabiliyorlar.
Ananı babanı. Aniden çıkıyorlar ya, çok sinir bozucu.
Abi aniden çıkmıyorlar. Resimleri gözüküyor. Yakınlaştığının belirgesi o galiba.
O 5 tane bulduk, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aa gördüm. Sanki mor bir şeydi. Orada şu an mor, kapatıp açtım yerde. Arkada yani. Ama sen gel.
Bize bir şeyleri
Aa bir şey oldu. O ses neydi? Aa abi geliyorlar, 2 tane geliyor. Abi koş.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Abi geliyorlar, ne yapalım? Hani o sıçışta biz koşuyoruz direkt.
Sıçış. O sıçış. Patladı gitti. Eski şakalar falan.
Come on.
Aa bak Slender'ın evine geliyoruz galiba. Teletabilerin evi nerede? Bak ses duyuyorum ama.
Aynen ben de arası. Allah'tan ben sesi biraz kıstım.
Ben full kapadım.
<laughs> İşte video çekerken kapalı olunca sıkıntı olur ya. Ananı babanı. Bu hiç olmadı.
Ya kapat çeneni, <laughs> sikeceğim belanı. <laughs> Kim? Emre yapıyor büyük ihtimal.
Ha.
Emre senin sesin bizi korkutmuyor kanka, hani hiç meraklanma.
Ananı babanı soyun.
<laughs> Görüyor musun? Abi bir şey oldu server'a.
Ama telefon <laughs> kapanıyor.
Hayır. Abi! Teletabiler geldi. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya şükür.
Kimler geldi baba?
Oo, şu anda Eşref herhalde kapattı server'ı. Evet, internete gitti Eşref'in. Neyse arkadaşlar, buradan da bu kadardı. Görüşmek üzere.